Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte destansı karakter çıkarma taktiği yapacağım. Ya destansı ya da yani süper ender. Destansı yani. İkisi de çıkabilir arkadaşlar. Hadi taktiğimize geçelim arkadaşlar. İlk başta şuraya geliyorsunuz. Sonra şunu, ay pardon yanlış yaptım. Şöyle bakıyorsunuz. Bunu sarı renk yapıyorsunuz, gördüğün benim yaptığım gibi. Bunu ise istediğiniz destansı karakteri ya da istediğiniz karakteri 10 defa tıklıyorsunuz. Mesela ben Colette yani Amber istiyorum. Ya da ne istesem Nani istiyorum diyelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tıkladık. Sonra içerik ücretici koduna geliyorsunuz en sağa. Sağ, sağ. Bu arada tab'dan oynuyorum ben. Tabletten yani. Randy yazıyoruz. Randy yazdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Randy'yi destekledik. Sonra istediğiniz karakteri 10 defa böyle gir çık, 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 8, 9, 10, 11 yapalım hadi. Evet arkadaşlar, kutularımıza başlayabiliriz. Yazdık. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan bir şey çıkmadı. Çıkmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk karakterimiz neymiş? Bakalım. Yok. El Primo. Eski doğu. Evet, El Primo çıktı arkadaşlar. Kutularımıza devam. Bir şey çıkmadı. Evet, 15'teyiz gördüğünüz gibi. 9. Bunlar da bir şey çıkmadı. Mega'ya gelelim. Açalım. 5. Evet, bir şey daha çıkıyor arkadaşlar. Jackie çıktı. Jackie'mizi de çıkarttık. Şimdi geldik diğer mega kutumuza. Yine 5 yazdı, çıkmadı bu sefer. Evet, yukarıya gelelim. Jackie'ye verelim hadi. Güç puanı.
İnternet. Savaş kutumuz da varmış. Hadi öylesine bir açalım. Zaten bir şey çıkmayacak bundan da. Ve Jesse'imizi de alalım. 3 karakter çıkmış oldu arkadaşlar. Bu videoyu herkes like atsın lütfen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 karakter. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi 3 karakter çıktı. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu video daha fazla böyle bir karakter çıkarma taktiği videosu gelmesini istiyorsanız 10 like gelmesini istiyorum. Hadi bay bay.